Ateş ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Annemle babamı eve götürsek var ya of yanarız yanarız yanarız.
Celal amcaların evine giderlerse direkt bittik demektir. Bu kadar. Yasemin, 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 Yasemin. Bana bak, beni burada yalnız bırakamazsın ha. Tamam, kendine gel. Yasemin, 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 Yasemin. Bak zaten saat geç oldu. Celal amcalar birazdan uyur. Gerekirse sizinkileri ondan sonra götürürüz, tamam?
Tamam. Tamam o zaman sen Ayşen'le evdekileri kontrol et. Nasıl?
Garip. Tamam ben dur.
Lan! Acaba diyorum otele mi götürsek?
O benim de aklıma geldi ama sizinkiler yaşadığın yeri görmeden buradan gitmez Yasemin.
Ha, doğru. Lan! O zaman şöyle yapalım. Ben bizimkileri ikna etmeye çalışayım, tamam mı? Sonra Demir'e de söyleyeyim. Otele motele gidecek olursak arabayla atar bizi.
Kesin Demir'e uyar. Tamam mı? Sakın atlama onu.
Şişt. Sen bir şey mi ima ediyorsun?
Yok.
Gördün mü lan bu bizi?
Efendim, benim gitmem lazım. Çok memnun oldum. Tekrar hoş geldiniz. İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Şöyle. <laughs> Hanımefendi.
Aman.
Ama lütfen olur mu?
Aman.
Olmaz şimdi. Lütfen. Hanımefendi öptüm, sizi öpmeden olmaz.
Aman evladım. Aman oğlum. Oğlum o kadar yaşlı değilim ben.
Babacığım benim tutulacak.
Aman.
Benim tutulacak. Babam benim tutulacak.
Ha, öyle bir rahatsızlık mı?
Şey...
Affedersiniz, ben bilmediğim için böyle birden zorladım ama biz de saygıdan.
Aman tamam.
Biz büyüklerimizden bu şekilde gördüğümüz için. Tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Beğendiğiniz 45'lik falan olursa Yasemin'cim sen yardımcı olursun. Bir hoş geldin hediyesi mahiyetinde. O zaman iyi akşamlar diliyorum. Çok memnun oldum. Arkadaşlar ben eve kaçıyorum.
Ayşe. Acaba sen de mi gitsen Ateş'le ya? Olur.
E hadi.
Hadi.
Tamam ben de gideyim ya, ne yapayım?
Olmaz, sen gitme. Desteğe ihtiyacım var benim. Aa.
Oğlum iyi misiniz?
Tabii tabii.
Evet şey.
Tamamen. Ne diyorsun ya? Sen şimdi bana bunu dedin ya, ben bak yemin ediyorum buraya kendimi böyle ayaklarımdan çiviyle çekerim buraya hiçbir yere gitmem. Bir şey soracağım. Seninkiler damat sormuyor mu peki?
Evlilik meselesini bilmiyorlar ki.
Şerefsizim benim. Bu mankenlerin yok ya böyle bir şey. İyi misin?
Bunun ayağının şeyi yok mu ya? Ya böyle manken yapımı var mı ya?
Ya bu iş iyice çığırından çıktı. Biz ne yapacağız böyle?
Yani sorunların biri bitiyor biri başlıyor. Ateş ben sana demiştim bunların arasında bir şey var demiştim.
Ayşen onu sonra düşünürüz. Yani Yasemin'in anne ve babası evli olduğumuzu öğrenirse Celal amca da evli olmadığımızı öğrenir. İşte o zaman bittik demektir.
Ay doğru. Onlar da bilmiyor tabii bu durumu.
Yani hayır adam bir de kalp hastası. Durduk yere katil olacağız. Biz önce şu işi bir halledelim. Demir'le Yasemin konusunu sonra düşünürüz.
Ay Ateş, abim de orada kaldı bak. Bu durum hepimiz için tehlikeli olabilir. Demedi deme.
Hiçbir şey olmaz merak etme.
Aa ama yani senin bu rahatlığın beni delirtecek en sonunda Ateş.
Ayşen, Demir gibi biri evli olmadığımızı bilmese Yasemin'le böyle bir şey yaşar mıydı?
Hı? Yok. Abim asla öyle bir şey yapmaz canım. Da yani neyi bilip bilmediğinden de emin değiliz ki.
Bizi bilmediği kesin.
Zaten abim bizi öğrenirse eğer seni evden atılma ihtimali yok.
Öğrenene kadar sessiz kalacağı garanti ama. Çünkü o da Yasemin'e aşık. Ayrıca beni evden atsa bile seni görmemi asla engelleyemez. Yani eğer derdim buysa.
Ateş, bu arada sen bana ne söyleyecektin? Apar topar çağırdın. Unuttuk, arada kaynadı, ne oldu?
Şey ya, unuttum.
Unuttun mu?
Hı. Ya Ayşen, buluştuğumuzdan beri yaşadıklarımıza, gördüklerimize bir baksana. Akıl mı kaldı bende? Unuttum işte. Ya ben hatırlayınca söylerim sana, hadi. Ya hadi Ayşen, daha evdekileri uyutacağız. Yasemin'inkiler gelmeden herkesin yatmış olması lazım. Hadi, hadi.
Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Vallahi çok özledim sizi.
Biz de seni özledik kızım. Eskiden ayda bir de olsa gelirdin. Şimdi boşladım biz.
Boşladım değil mi? Haklısın babacığım. Ama işte biliyorsunuz iş güç.
Üzme benim kızımı bak. Haklı tabii. Kolay mı? Biz bak oradan bindik, burada indik, nasıl yorulduk. Büyük şehir kolay değil. Yoruyor adamı.
Çaylar geldi. Buyursun.
Yavrum bizim artık çay içecek yerimiz yok. Getirme ne olur.
Öyle demeyin hanım teyzeciğim ya vallahi bak. Daha ben bunu yeni demledim. Bir deneyin bakın ya, güzel vallahi.
Yok yavrum biz içemeyeceğiz artık malum. Yol yorgunuyuz.
Evet çay sen işte boşa gitmesin delikanlı. Çelik miydi adın?
Demir ben.
Kusura bakma yaşlılık işte.
Ya estağfurullah bey babacığım, öyle bir şey olabilir mi ya? Siz var ya, siz bizi gömersiniz ha. Ben netim bu konuda bak. Yemin ederim dipçik gibi baba demezsin ya. Gencecik. Ya fişek gibisin.
Ben böyle şeyler yapmayayım.
Yapma Demircim, sen yapma. Sen git çayın altını kapat.
Demircim diyorsun.
Ne oluyor kızım bu cimri cimri?
Samimiyetten babacığım yani. Ya anlattım ya. Anlattım ya, bizim ev sahibinin oğlu. Demir. Bizim oğlan. İşte mantıcı bir de.
Mantıcı mı?
Tabii mantıcı. Bizim evin karşısında böyle dükkanları var bunların. Mantıcı. Mantı satıyorlar orada. Şey öyle bir hep sık sık görüşünce biz.
Sık sık görüşüyorsunuz.
Yo.
Ya şimdi şöyle Yasemin geç saatte dönüyor ya dükkandan eve doğru falan. Şimdi geç karanlık.
Celal amca göndermiş.
Celal amca kim? Babam. Sevgili babam yani. Yasemin dedi tek başına dönmesin geri. Sen dedi al dedi gel dedi.
Dedi yani. Canım Celal amcam.
Ya gerçek aşksan?